Merhabayın arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Yalnız bu video baştan söyleyeyim, kulaklarınızı takın. Küfür üzerine küfür gelecek. Çünkü öfke doluyum ve tekrar her zaman olduğu gibi öfkelerim artarak devam ediyor. Konu ne? Bildiğiniz üzere, kapaktan da anlayacağınız üzere zaten etkinlik. Böyle saçma, böyle boş bir etkinlik yok. Bunu çözmüştük biz zaten de. Neyin ne olduğunu öğrenmiştik. Biraz e, sadece bunun üzerine konuşup biraz küfür edeceğim, eleştireceğim. Sizlerden ricam kanalımıza like atıp abone olun. Çünkü şu kitlenin artık Riot'a karşı bu tarz tepkileri topluca vermek istiyorum. Topluca tepki verelim ki Riot Wild Rift kitlesine artık şöyle bomboş etkinlikler lütfen ve lütfen getirmesin. Öncelikle bu etkinliğe ilk girdiğimde burada bir kart varmış. Bunu geç keşfettik. Daha sonrasında burada bu şeyleri yaptıktan sonra, görevleri yaptıktan sonra işte sağda solda saçma sapan noktalar çıkıyor. İkinci perdesi var bu işin, birinci perdesi var. İşte şuna basıyorsun, şurada bir şeyler çıkıyor. Bunların hepsini videonun devamında koyacağım. Sen teker teker bakıp görevlerini yaptıktan sonra zaten bu birinci perde, ikinci perdeyi geçersin, bir şekilde başarırsın. Bu kadar saçma bir etkinlikle ben hayatımda görmedim. Senin ta amına koyayım Riot. Gerçekten bu kadar boş ve hiçbir şey vermeyen, sadece poro enerjisi, o da burada. Bunun dışında Ben Jinx bin tane poro enerjisi veriyor, bin beş yüz tane. Yani ne anlam ifade ediyor? Hiçbir etkinlikleri yapmadım ben Riot'un bu zamana kadar. Sırf yani bunu gördüğüm için arkadaşlarla, ekiple yapmaya çalıştık. Bu kadar saçma salak bir etkinlikle hayatımda ilk defa karşılaştırdım. Eleştiri videosudur. Gerçekten eleştiri videosudur. Küfür videosudur. Yorumlara lütfen içinizi dökün. O amaçla bu videoyu çekiyorum. Lütfen ve lütfen yorumlara içinizi dökün. Sabaha kadar küfür etmek istiyorum. Böyle boş etkinlikler yapacağına en azından skin hediyeli etkinlikler yapsan da millet faydalansa, böyle boş salak saçma etkinlikler yapmasan da insanları uğraştırmasan. Twisted Fate'i koymuşsun oraya. Yok işte şuradan bir şeyler çıkıyor da oradan bir şeyler çıkıyor da neyse, videonun devamında şey yapacağım. Daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Videonun devamını izleyin. Orada görevleri yaptıktan sonra ne şekilde etkinliği tamamlayacağınızı öğreneceksiniz. Ta amına koyayım Riot diyerek videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Muhabbete bak ay amına koyayım. Konuşmayacaktım, gene konuşacağım. Üç kere Twisted Fate'in yüzüne tıklayacakmışız. Senin yüzünü sıfatını sikeyim Twisted Fate ya. Ay amına kodumun etkinliğe bak ya. Sinirim bozuldu, gene girdim videoya. Kusura bakmayın. Neyse siz izlemeye devam edin. Olayı çözeceksiniz. Bakın okla zaten gösteriyor orada. Oraya üç kere yüzüne basacakmışız. Ondan sonra yüzüne bastığımızdan, bastıktan sonra böyle bir şey çıkacak. Sonra sağda solda birazdan noktalar falan çıkacak. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Bitirin etkinliği. Alın paralarınızı, osunu busunuzu, bir şeylerinizi alın. Ondan sonra tamamlayın. Kafanız rahat olsun.